Sayın Başkan, bir birlik skor e, maçla ilgili düşüncelerinizi rica ederim. Maçı hepimiz beraber seyrettik. Ama buradan Federasyon Başkanı'na, Merkez Hakem Komitesi Başkanı'na sözüm olsun. Bu hakem Eyyamcı'nın teki oyun oynatmadı. Futbolcuları sağ içerisinde tehdit etti. Tehdit ediyor. İtirazlarına tehdit ediyor adam ya. Şimdi birinci golde Hadi biz bizim futbolcu ayağına bastı. Vara gittin. Peki bizim golde niye vara gitmiyorsun? Herhalde vardaki hakem de öyle. Alper Saka mıymış ne karın ağrısıymış o. Alper Saka. Attığımız son gole baktığınız zaman Balotelli önünü kesmiyor. Ofisal pozisyonu yok. Bunlar hazırlıklı gelmişler. Buradan Sayın Başkanım, Sayın Nihat Özdemir Başkanım hakemlerin içinde içerisindeki FETÖ'cüleri temizle başkanım. Bakın bunlar hep FETÖ FETÖ'cülerin eseridir bunlar. Başkan şeytan mi var içinde. FETÖ'cülerin eseridir. Her kurumda emniyette, askeriyede her yerde FETÖ'cü varken hakemler içerisinde mi yok? Onun için başkanım, Merkez Hakem Komiteri Kurulu Başkanım sizlerden rica ediyorum. Bu FETÖ'cü hakemleri temizleyin. Bugün az daha katliam olacaktı. Bütün taraftarı Galyan'a getirdi. Yeter ama yeter. Bu kadar hakemlere destek veren bir adam olarak seyircilerin beni eleştirdiği bir yerde hiçbir zaman hakemleri eleştirmedim. Yeni gelen hakem, merkez hakem kurulu başkanını bile aradım. En büyük destek benden olacak. Ama yeter. Böyle eyyamcı hakemlerle bu lig bitmez. Bu lig bitmez. Herhalde birinci maçın intikamını aldılar. Bu hakem İlk haftaki Fenerbahçe maçımızı da yönetti bu hakem. Bir buçuk penaltımız vardı. Bütün kamuoyunun şahit olduğu pozisyonlardı. Ve maalesef bu hakem o penaltıyı da vermedi. Yani bu dört büyük kulüp fobisi nedir? Neyi korumaya çalışıyorsunuz? Yeter ama. Hakikaten yeter. Sayın Nihat Özdemir Başkanım. Lütfen ve lütfen federasyondaki FETÖ'cüleri temizle. Evet bana ceza verebilirsiniz. Geçmişte de bana 421 gün ceza verdiniz. Beni terbiye etmek için. Ama doğruları söylemekten hiçbir zaman kaçırmayacağım bunu da bilin. Yeter ama. Herkese hayırlı akşamlar. Yorum. Yorum. Bir dakika. Yorumcu arkadaşlar. Yorumcular, yorumcular da söylüyorum. Lütfen adaletli bir şekilde eski hakemler, yorumcular pozisyonları tek tek değerlendirin. Tek tek iyi değerlendirin. Eyyamcılık da yapmadan. Əlbəttə sayğılarımı sunuram hər axşamlar